Şimdi babam dediğim gibi doğum tarihi çok kesin olarak bilmiyoruz ama 1940'lı yıllarda ilkokulu okumuş. İlkokula giderken bizim köyde okul yokmuş. İlk başladığında 3. sınıfa kadar bizim bitişik köy var, Akarsu köyü. Oraya okula gitmiş. Ama çoğunlukla da çarık dahi yokmuş. Çıplak ayakla gitmiş. 1945 senesinde bizim köyde okul açıldıktan sonra 4 ve 5. sınıf değil mi hacım?
Evet, evet.
Bizim köyde okumuş. Ondan sonra askere gidinceye kadar köyde kalmış. 1958 senesinde askere gitmiş. Değil mi hacım?
Evet.
1960'ta da terhis olmuş. Askerlikten sonra bir süre daha köyde kalmış. 1964 senesinde Belçika'ya işçi olarak çalışmaya gitti. Orada unutmadığım bir şey var. 14 Ağustos 1964'te Belçika'ya gitmek üzere köyden ayrıldık. Görüştük, gönderdik. O zaman bizim köye araba yolu yoktu. Erzurum, eski Erzurum yoluna ulaşması gerekiyordu. Yaklaşık 2 saatlik bir yoldu. Oradan gitti. Gitti. 1,5 ay kadar hiçbir haberimiz yok. Nereye gitti, ne oldu, yaşıyor mu, öldü mü, kaldı mı? 1,5 ay sonra mektubu geldi. Belçika'ya gittiğini ve orada maden işçisi olarak çalışmaya başladığına dair bir mektup yazdı. Böylece yaşadığını <laughs> ve ne yaptığını öğrenmiş olduk. O günlerden bugünlere gerçekten çok şaşırıyoruz. Ayrıca babam dediğim gibi çok hareketli bir hayatı oldu. Uzun yıllar Avrupa'da kaldı. Avrupa'da sosyal faaliyetlere katıldı. Dernekçilik yaptı uzun süre. 1983 yılında Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. İsterseniz kendisinden dinleyelim bu Almanya ve Türkiye'de yaptıklarını kısaca.
Belçika'da 4,5 ay kadar çalıştık Belçika'da. Orada bir arkadaşım öldü. Rahmetli oldu. Bir taş düştü üzerine. 24 ton ağırlığında. Ondan sonra ben Belçika'da ocağa inmedim daha. Türkiye'ye döneceğim dedim. Tabii olur dediler. Sonradan Hollanda'da bir arkadaşım vardı. Hollanda'da onun yanına gittim. Orada bir komiser vardı. Emekli komiser. Tabii o sordu bize, sen ne yapıyorsun? Niye, bu ne, kimdi bu adam? Onun evinde kalıyordu komiserin. Beş arkadaşıydı. Dedim işte ben Belçika'daydım. Orada işte maden ocağında bir arkadaşım öldü. Benim moralim bozuldu. Türkiye'ye gidiyorum. Seni dedi burada işçi yapsam olur mu dedi. Ben dedim tabii olur. Sabahtan beni arabasına koydu götürdü bir karton fabrikası diye bir fabrikaya koydu beni. Orada çalışmaya başladım. Tabii oturum da aldık şeyden, Hollanda'dan. Orada çalıştık. 20 sene kaldık orada.
Diğer çeşitli fabrikalarda 20 sene kaldık. 20 sene sonra Türkiye'ye döndük. 83'te Türkiye'ye döndüm. Ondan sonra da hayatımız burada devam ediyor elhamdülillah. O zaman tabii Refah Partisi var idi. Refah Partisi'nde iki devre ilçe başkanlığı yaptım.
Maçka İlçe Başkanı.
Maçka İlçe Başkanlığı. 86-90 yıllarına işte orada siyasette bulunduk. İşte bir de cezaevine bir başörtü imza topladık başörtüsü için. Bir de cezaevine tabii tutuklandık gittik. Bir haftada cezaevinde yattık.
Başörtüsü serbest bırakılsın diye imza topladığı için tutuklandı.
Başörtüsü serbest bırakılsın diye. O zaman Trabzon'da da mesela imzalar çok topladık mesela. Gittik telgraflar çektik Ankara'ya. Öyle bir şey olmadı. Biz ne bilelim yani başörtüsünü imza topladık diye tutuklanacağız diye böyle bir şey bilmiyorduk. Ama sonuçta tutukladılar bizi. Sonradan bir hafta yattık çıktık işte. Şimdi tabii cezaevine girmek tabii o demir parmaklık arasına girmeyen bir de maden ocağında çalışmayan dünyadan hiç haberi yoktu bence bana göre. Çünkü maden ocağına girdim mi sen girmedim. Yer altına çalıştın mı yok çalışmadım. Sen dünyadan haber. Cezaevine girdin mi yok girmedim. O zaman <laughs> zor olan şeyler yani bunlar. Hayatta zor olan şeyler. Yeryüzüne çalışmak varken efendim 1,5-1500 metre yer altında çalışmak. Asansörle gidiyorsun, dönüyorsun. Allah'ım yani oradan çıkmak, sağ çıkmak yani bu bakıldığı halde zor bir şey. Yani tay diyorlardı böyle o maden ocağında. Böyle zor, ben bazen şişman idim, zor geçiyordum o bazen yerde. Dar idi, kömür az olmuş. Az olduğu yerlerde mesela kömür çok oldu. 1 metre olan yerler var ama az olduğu yerler de vardı. Oradan zor gidiyorduk.
AK Parti'nin kuruluş töreni vardı Ankara'da. Daha doğrusu partinin binasının açılış töreni vardı. Hem annem hem kendisi gönüllü olarak benimle beraber Ankara'ya geldiler. Başkanımızla görüştüler ve o törene de bizzat katıldılar 2001 yılında.
Tabii tabii. Yani o aynı şey devam ediyor yani. Çok bir emeği olan bir adam Trabzon'da kurucu başkan olarak o günde bugüne kadar birçok insanlar onun yanında bulunanlar hepsi ayrıldı. Ama İbrahim hala o yıllardan beri 21 sene oldu onunla beraber hiç ondan ayrılmadı Tayyip Bey'den. İbrahim çalışıyor. Allah hayırlı nasip etsin, bilemiyorum yani.
Biz tabii kendisi dediğim gibi baştan beri bize çok büyük destek olmuştur. Annem de kendisi de bana çok dua ederler. Ben hayatta neye sahip olmuşsam hep onların dualarıyla olduğunu biliyorum. İnşallah bu siyaset macerasında onların duaları eninde sonunda işe yarayacaktır diye düşünüyorum.
Öncelikli olarak abimin adaylığının hayırlı olmasını diliyorum. Bunu ifade etmiş olayım. Tabii abimiz aynı zamanda tabii eğitimci kimliği onun hep üzerinde olan bir kimlik. Dolayısıyla bütün hayatı boyunca geç ondan sonra hukukçu oldu, işte il başkanlığı yaptı falan filan ama eğitimcilik noktası hakikaten ben hep onunla beraber geldiğini düşünüyorum. Öğretmenlik zaten doğuştan başlayıp her ölüme kadar giden bir şey. Onu abimde görüyorumdur yani onu ifade etmiş olayım. Abim hakikaten Trabzon için bugüne kadar ciddi çalışmalar yaptı, yürüttü. İşte hem Yavuz Metal sürecinde hem daha sonra Avrasya Üniversitesi'nin kurulması sürecinde falan çok ciddi çabaları var. Dolayısıyla hem hukukçu olarak hem öğretmen olarak ciddi hizmetler yaptı Trabzon'a. Ama ben onu şunu biliyorum. O hep milletvekili olup Trabzon'a daha çok hizmet yapmak için bir aşk her zaman onda vardı. Uzun yıllardan beri böyle bir aşk için mücadele ediyor. Dolayısıyla inşallah o hedefine de ulaşır diye ümit ediyorum. Kendisi bu işe çok gayret sarf etti. Hakikaten uzun sürede mücadele etti. Dolayısıyla inşallah bu amaca ulaşır diye düşünüyoruz. Ciddi bir gayret sarf ediyor şu anda hep beraber. Dolayısıyla ben bu sürecin olumlu sonuçlanmasını istiyoruz. Şunu da ifade edeyim. Tabii de AK Parti Türkiye'de hakikaten önemli işler yapmıştır. Bunu kabul etmek lazım. Benim şöyle bir şansım da var. 1995 yılında ben Büyük İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde başladım. O dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Ve hatta ilk alan memurlardan bir tanesi de bizdik o dönemde. Dolayısıyla kendisiyle orada bir dönem hani başkanımız olmuştu. Dolayısıyla o anlamda da çok mutlu olmuştuk. Onu ifade etmiş olalım. Daha sonradan da hakikaten oradaki tecrübelerini Türkiye'nin gelişmesi için ciddi bir şekilde ortaya koydu ve çok önemli meseleler kat etti Türkiye. Bu anlamda da abim de zaten AK Parti kurucu başkanlığından sonra dediği gibi babamın sürekli olarak hep AK Parti ile beraber oldu. Hiç oradan ayrılmadı ve sürekli orada siyasi mücadelesine devam etti. Dolayısıyla inşallah bu adayla da hayır olur diyorum ve kendisine başarılar diliyorum. Hatırlıyor musun? Bir Meryemana gezisi olmuştu. Açık bir lisesi olarak Meryemhan'a gidilmişti.
Evet, evet. 1981.
Evet, hep beraber biz de ailecek oradaydık o dönemde.
1981.
Ablam vardı, ben vardım.
Meryem'e o zaman şey yok. Yol yok yukarıya, yürüme gidiliyor. Orada bekçi öyle hiçbir şey yok. Her taraf apaçık. Evet, burasında 1966 veya 67 seneleri.
Evet. İleride başkaları da var abi. O eskilerde falan var, eski resimlerde. Bu tarafta olabilir.
Arka tarafta.
Az önce bakıyorduk da orada. Aa, dedemizle babaannemiz, evet.
Evet, bu da büyük annemiz ve dedemiz. Bu büyük annemiz, bu da dedemiz.
Evet.
Bu resmi sen çektin biliyor musun?
Evet.
1965'te ilk izine gelmiştin.
Evet. Evet.
Mehmet amca da fotoğraf makinesi vardı.
Hı.
Bu resim o zaman çekilmiş. Ya Ağustos ayı bakın, mısırlar falan var.
Hı.
Bu da Yakup.
Evet, benim küçüklüğüm doğru, evet.
Neriman.
<laughs> Az önce öyle resmi bahsettik, konuştuk.
Evet. Sen 72 falan herhalde bu.
Evet.
Evet.
Hı.
Evet.